Evet, herkese yeniden merhaba. Ben cekap. C S S derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir önceki derslerimizde giriş yaptık ve sözdiziminden bahsetmiştik. Şimdi selektörlerden bahsedeceğiz. Öncelikle selektörler, yani, e, biz bakın burada ne yazıyor? H T M L elemanlarına nasıl ulaşacağız? Yani bir P tagı, bir div tagına nasıl ulaşacağız? İşte biz bunlara, bunları bulmaya selektörlerle yapıyoruz. E, selektörler beş kategorisi var gördüğünüz gibi. İlk baş olanı şu an işleyeceğiz. Bir sonrakiler, e, sonraki derslerin konusu olacak. E, burada gördüğünüz gibi. Şimdi ilk bizim ele alacağımız konu bu. Biz eğer bir şeye ulaşmak istiyorsak, yani onu etkilemek istiyorsak nasıl etkileriz? Ya onun ismini alırız, ya onun kimliğini alırız, ya da onun sınıfını alırız. Bu üç şey önemli. Şimdi o zaman ondan bir bahsedelim. Mesela öncelikle burada, e, name'inden bahsetmiş. Element name. Mesela elementin name ne burada? P. Paragrafın P'si. Yani burada dediği şey P elementini, e, etkiliyorsun demektir ve mesela bakın burada P elementini görüyorsunuz. Yani ne yapacak? P elementteki elementinde yazan o cümleyi, o paragrafı her neyse burada gelip etkileyecek. Onları text align iki nokta üst üste center, onları bir merkeze topla ve color, onları kırmızı yap. Ee, gördüğünüz gibi üç paragrafı da etki etmiş. Burada bir I D olsa bile, böyle bir şey olsa bile bunu da etki etmiş, buna da etki etmiş ve hepsini etkilemiş. Burada gördüğünüz gibi hepsini ortaya almış ve kırmızıya boyamış. Bir de I D'ler var. Peki bu I D'ler ne işe yarıyor? Bu I D'ler biraz daha özelleştirilmiş. Yani biz bu P gördüğünüz gibi bir sürü isim olmasına rağmen bir tanesine I D isim vermiş. Çünkü neden? Biz bazen olacak ki, e, şu, bütün P'leri etki etmek istemeyeceğiz. Yani mesela Me Too yazısı böyle olsun ama diğerleri böyle olması gerek yok. Ama ben bunu nasıl ekleyeceğim o zaman? Burada P harfi var. İşte bu kısımda bize I D yardımcı oluyor. Bunun da örneğini şöyle göstereceğim. Bakın, e, P harfini sonra bir boşluk bırakıp I D yazıp sonra eşittir tırnak işareti içerisinde buraya bir isim yazıyorsunuz. Bu para olur ya da isim olur. E, bu isim sizin I D'niz, yani artık bu paragrafa verdiğiniz isim oluyor. E, ben burada neyi yanlış yaptım bu arada? I D'nin i'sini silmişim, evet. Şimdi buraya ben isim yazıyorum.
Gördünüz. Artık bu buna ulaşmak için burada isim yazmam lazım. Ama gördüğünüz gibi I D'leri çağırırken başına bir de ne koyuyoruz? Kare, yani diyez işareti koyuyoruz. Bu ne demektir? Çalıştıralım. Çalıştı. Bu şu demektir. E, aşağıda I D'si isim olan hangi element varsa onu etkile. Bakıyor aşağıya geliyor. Bakın bu sadece e, şey kısmı, kafa kısmı. Kafa kısmı neydi? Yani sayfada çalışmıyordu. Body kısmına geliyoruz. Bir P tagı var. Hello World yazıyor. I D'si isim. Hı. I D'si isimse geldik buraya. Bunu merkeze al. Bunu kırmızıya boya. Bakın iki nokta üst üste nokta virgül bitir. Ve buraya bir tane daha bir şey ekleyeceğim ben şimdi. Ne ekleyelim? Ee, yine background color ekleyelim. Background color iki nokta üst üste e, green olsun. Şöyle. İki nokta virgül koydum ve gördüğünüz gibi artık bu kısmın arkası da yeşil oldu. İşte böyle etkileyebiliyoruz. Ee, I D'de bu işe yarıyor. Peki ya ben buraya I D yazıp eşittir, buna da isim deyip kapattığım zaman ne olacaktır? Bu da ne oldu? Artık isim I D olduğu için burada uydu, buna uydu ve çalıştı. Ancak bu hatalı bir kullanım tarzıdır. Neden? Biz bunun için class kullanıyoruz. Bir sonraki göreceğimiz konuyu. Class selektörünü kullanıyoruz. Çünkü şunu gibi düşünün. Ee, bir kimlik iki insana ait olamaz. Yani benim kimliğimle senin kimliğin bir olamaz ya da sizin kimliğiniz bir olamaz. O yüzden bu I D'ler bir taga özeldir. Biz bu yüzden I D'leri kullanırken genellikle sadece bir tag'a özel olmasını isteriz. Eğer iki tag'a etki edecekse o zaman class kullanırız. Class demişken de class'ı işleyelim. Gördüğünüz gibi class selektörleri ise bu sefer diyez kalkıyor, nokta geliyor. Burada göstereceğim örneğini. Mesela buraya artık I D değil de class yazıyorsunuz. Class gene ismi isim olsun. Buradaki diyez işaretinde noktayı çeviriyorsunuz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi gene şu P tagına etki etti. Onu istediğimiz gibi yaptı. Ve şu P tagında class olmadığı için onu etki etmedi. Çünkü biz sadece class isminde olanları etkileyecektik bunları. Evet, bunu da gördüğümüze göre buradaki örnekte kendi de bir örnek yapmış. Onu açalım bakalım. Burada da centers class'ında olan kim var aşağıda bakıyor. İkisi de center class'ında olduğu için etki ediyor. Bakın biri H bir yani H bir, biri P. İkisi de farklı bir etiket. Neden buna ikisi de aynı şeyi ifade etmiş? Çünkü class işte böyle bir şey. Ee, H birin aslında kendi içerisinde şöyle kaynağın C T R L Shift C'ye basarsanız Bir şey var zaten. Bakın bir kendine ait stili var. Burada gördüğünüz gibi bir kendine ait fontu var, şeyi var. Bunlar zaten varsayılan değer olduğu için biz görmüyoruz. Bir başlık değeri olduğu için zaten yazı büyük yazılacak. Yani bir paragraftan büyük yazı olması lazım. Bu kendi varsayılanları. Biz sadece üzerine son eklediklerimizle beraber değiştiriyoruz. Burada olduğu gibi. Böylece H bir ve P'ye aynı anda etki etmiş bir stil görmüş olduk. C S S kodu görmüş olduk. Bir de bu örneği çalıştıralım. Burada ne yapmış? Burada da bu güzel işte. Yani burada da ikisi arasındaki farkı görüyoruz. Yani bu şu demek. Bakın gene head kısmı içerisinde stil tagı açıyoruz. Stil içerisinde de e, mesela p nokta center. Yani şu demek. P etiketliği içerisinde class'ı center olanları benim için seç. Bakıyor H bir ama class'ı center ama etiketi H bir yani P değil. O yüzden sen alamazsın diyor. O yüzden bunu olduğu gibi yazıyor. Bakın hiçbir şey yok. Ne boyanmış ne de ortaya alınmış, hiçbir şey yok. P class'ı center bize uyuyor mu? Evet. P class'ının içerisindeki center bize uyduğu için bunu hem ortalıyoruz hem de kırmızıya boyuyoruz. İşte böyle bir güzellikle sunuyor. Ee, şimdi bir de son örneğe baktığımızda sanırım bu son örnek mi? Yok. Bu örnekte ne yapılmış? Bu örnekte de şunu görüyoruz. Ee, şimdi burada iki tane gene bir kod, yani bir e, özellik belirlenmiş. Biri p nokta center, biri p nokta large. Bunları etki etmesini istediğimiz etiketler nerede? Burada. Biri H bir ile başlamış. H bir etki edecek bir kodumuz yok. O yüzden H biri gördüğünüz gibi şu numara yazıyı olduğu gibi yazmışız. Şimdi buraya gelmişiz. P class'ı center. Bakıyorum P'nin class'ı center olarak bu var. Bu var mı? Yok. O yüzden sadece bu. Ne yapmışız? O yüzden şu yazıyı şu özelliğe uydurmuşuz. Ortaya almışız ve kırmızıya boyamışız. Aşağı gelmişiz. P class center large. Yani bu şu demek. Hem center class'ı var hem de large class'ı var. O yüzden hani bu center large diye bir class değil. Arada boşluk bıraktığınız zaman ikisi farklı aslında bir sınıftır. O yüzden buradaki hem center e, kodunu burada şu yazıyı uyguluyoruz. Hem ortaya alıp hem de kırmızıya boyadık. Ve large sınıfını da alıyoruz burada çünkü bu da yüzde üç yüz, yani bu yazı boyutunu çok yükseltmek demek font size. Font size yazı boyutu demek. yüzde üç yüz yaptı. Yani yazıyı biraz büyüttü ve gördüğünüz gibi böylece araya boşluk bırakarak sınıf, yani mesela ben buraya Adam, adam yazdığım zaman da bu ayrı bir sınıf olacaktı. Ben buraya sonra gelip P nokta Adam yazıp e, yine bir örnekle yapabilecektim. Ben yine background'a sardım.
İki nokta üst üste. Bu sefer de blue olsun hadi. Tabii süslü parantez kapatmamız lazım. Evet. Run, çalıştır. Çalışmadı. Peki niye yanlış yaptık? Bakıyorum yeniden bir daha. Ee, background color'daki yazıyı yanlış yazmışız. Background son D eksik. Gördüğünüz gibi çalıştı. İşte bu kadar basit. Yani bu biraz klasik text olduğu için yazmanız zor olabilir. Ee, Emmet diye bir kullanım şeyi var. Kılavuzu var. Yani kod yazarken size yardımcı olan bir e, kısa yol. O zaten genellikle editörlerde oluyor. Mesela bu web sitesi tarayıcısı üzerinde olduğu için bunda yok ama tarayıcılarda oluyor mesela. Direkt siz e, bir süslü parantez açtığınızda direkt kapatan bir yardımcı gibi. Yani siz uğraşmıyorsunuz pek fazla şeyle. Burada biraz bunlar yok, evet. Bir notumuz var. Diyor ki bu notta, şunu yaptık mı yaptık. Notta diyor ki e, hiçbir e, name bir sayıyla başlamaz. Ne demek bu? Bu şu demek oluyor. E, yani şuralar, yanlış yere açtım. Şuralar e, mesela yani son nereye yaptık? I D. Ya şurası bir olmaz diyor. Bir para bir ile başlamaz diyor. Yani bundan bahsediyor sadece bize. E, mesela şurada bir örneğini göstereyim. E, bu center değil de bir center olsun. Bir center olduğu için de şurası bir center olacak. Aynen. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bozuldu. Yani şu kod bozuldu. İkinciye etki ettiği için bakın. Şu kod tamamen bozuldu. Başa aldı. Hiçbir şey hep varsayılan döndü bir anda. İşte bu yüzden bir sayıyla başlatmıyoruz. Ee, onun yanı sırasında gruplar var. Ha, bir de şu var. Universal Selectors, yani genel selektörler. Bunu işareti yıldız. Bu yıldızı koyduğunuz zaman e, sayfadaki her şeyi etki eder. Yani siz buraya tek tek H bir etki et, P'ye etki et, şunu etki et demezsiniz. Sadece dersiniz ki e, bu işareti koy ve e, aşağıya bunları yazdığın zaman aşağıda istediğin div olsun, span olsun, H bir olsun, H iki olsun, H üç olsun hepsini etki eder demek. Yani buraya e, tamamen sayfanın tüm etiketlerini etki eden bir kod demektir. Genellikle font family vardır ya, hani font, e, font family. Ben şimdi o bir tane font family düşünüyorum. E, font family örneklerine bakalım bir. Font family list. Mesela şunu alalım. Font family sans serif şu. C T R L kopyala burada mıydı? Şuraya yapıştıralım. Evet. Mesela bu genellikle burada kullanılıyor. Tüm sayfanın font family'sini böyle yapıyor mesela. Bu bir karakter. Ee, her bu sayfadaki tüm karakterlerin yazısı böyle olsun gibisinden kullanabilirsiniz.
Ee, bu işte universal selektör olarak geçiyor ve dediğim gibi yıldız koyduğun zaman çalışıyor. Ve grup selektörler var. Grup selektörler ise bizim hayatımızı kolaylaştıran ve çok kısa bir şekilde yapmamızı sağlayan işlerimizi bir selektördür. Ee, gördüğünüz gibi burada ne yapmışız? H bir, H iki ve P için ayrı ayrı taglar açmamışız. Hepsinin arasına virgül koyup sonra bir C S S kodu yapıştırmışız. Şu demektir ki bu aşağıdaki H biri de H iki de P'yi de hepsini eşit, hepsine de bu gördüğün şeye uygulanma demektir. Tek tek uğraşmamışız. Yani burayı silip yıldız koysaydınız da çalışır mıydı? Çalışırdı. Çünkü neden? Aynı şey burada sadece e, o biraz daha hani bize grup olarak da böyle virgüllerle arasında koyabileceğimizin bir örneğini göstermişti. Dediğim gibi bu selektör kısımları da böyle. Bu dersimizin sonuna geldik. Öğrendiğimiz kelimeler yani şeyler, e, kodlar class, I D, universal select olan bu yıldız işareti, elementler ve element gruplar halindeki elementler. Div, P, span falan. Burada işte class örneğini görüyorsunuz. Nokta intro. I D'lerin başına kare geliyordu. Kare first name. Yıldız zaten yıldız. Elementler bir sürü. P olur, div olur falan. Ve grup elementler de bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.